Merhaba arkadaşlar, ben Oyunkolik TR'den Berat. Bugün sizlerle yeni serimiz olan Minecraft Sade Survival çekiyorum. Oynuyoruz. Şu anda başladık oyunumuza. Öncelikle bonus sandığımızı kıralım, içindekileri alalım. Ve meşalelerimizi alalım. Çünkü bunlara gece olunca ihtiyacımız olacak. Dilerseniz koşarak hemen ağaç kesmeye başlayalım. Şuradaki ağaçları keseceğim. Evet, bu ilk bölüm olduğu için oyunu bilenler zaten bu videoyu izlemesin. Direktmen ikinci bölüme geçsin. Çünkü bu videoda sadece ağaç kesip ev yapacağım. Bir dakika, sebepsiz bir kasma oldu. Hala kasıyor zaten. Gitti sanırım. Evet, gitmiş. Şu anda ağaçları kesiyoruz. Bu oyunda zaten ilk yapmanız gereken oyuna başladığınızda ağaç kesmektir. Ben bu dünyanın seed'ini, yani kodunu size verebilirim isteyenlere. İsteyenlere verebilirim. Lütfen yorumun altına yazsınlar. Yorum kısmına, videonun altına. Ve şu ana kadar çektiğim videolarda yorum olmadığını fark ettim. Lütfen yorum atmaya özen gösterin seriler hakkında. Şu anda iki tane serim var. Mobil oyun ve PC oyunu, yani bilgisayar oyunu. Minecraft zaten çok tanınan bir oyun, bilinen bir oyun. Ben de çekmeye karar verdim. Evet, şimdi yeteri kadar odunumuz oldu. Dilerseniz şimdi madene girip taş çıkartalım. Şunları dönüştürüyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şunu alıp yaptığımız zaman crafting bench veriyor. Sonra buradan bir kazma yapmak istiyoruz. Oyun gerçekten görseller üzerine kurulmuş. Gördüğünüz gibi kazmanın şekli. Şimdi dilerseniz buradan taş alalım. Bu mağarada bu arada güzelmiş. Yalnız ben şeyde oynayacağım. Normalde oynayacağım. Barışçıl'da kalmış. Normal. Tamam. Yaratıklar işte gördüğünüz gibi orada iki tane skeleton var. Şimdilik taş kazalım biz. Onlara karışmayalım çünkü daha tam gelişmedik. Hatta hiç gelişmedik. Evimiz bile yok. Evet, şimdi taş kazıyoruz. Bu taşlar ne işe yarıyor diye soran olabilir, oyunu bilmiyorlarsa. Bu taşlar alet edevat yapımında işe yarıyor. Çok dayanıklı mı? Değil. Ama olsun. Yine de işimizi görüyor. Oyuna ilk başlayanlar için.
Kömür bulsak daha bir iyi olacak. Yani gece meşale yaparız, fırın yaparız. Şu anda 22 tane taşım var. Taştan başka ne yapılıyor adet edevat dışında diye soran olursa fırın yapılıyor. Fırın ne işe yarıyor? Yemeklerinizi ısıtabiliyorsunuz aç kaldığınızda falan. O işe yarıyor yani. 31 tane taş, 32, 33 tane taş yetecektir. 34 tane. Hadi 35 olalım. Evet. Gördüğünüz gibi taşımızı da topladık. Taşımızı. Şimdi dilerseniz şurada crafting bench'imizde balta yapabiliriz. Öncelikle çubuk yapımı. Sonra şu şekilde balta yapılıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Aa, baltam varmış. Ama olsun. Yine de işimize yarar. Yanlış söyledim. Oyun sanırım kasıyor. Oyun kastığı için oyunun kasmasını tamam geldi, kasmıyor artık. Eyvah. Düşmedik. Şimdi dilerseniz yine ağaç kesmeye başlayalım. Dediğim gibi bu bölüm resmen ağaç kesmekten ibaret olacak ve ev yapmaktan. Videoları 10 dakika şeklinde koyacağım. Günde yani 2-3 tane video gelecek. Az video geliyor, 10 dakikalık izliyoruz demeyin. İzliyoruz demeyin. Yani böyle bir çözüm ürettim kendi kendime. Hem koyması da kolaylaşıyor. Bu ağacı kestikten sonra dilerseniz evimize başlayabiliriz. Evimizi nereye yapacağımı da karar verdim ben. Şu ağacı bitirelim. Ağaçları bırakmayı yani hiç sevmiyorum. Aslında tepeden başlayacaktım. Ama oyundaki ilk günümüz olduğu için tepeden başlamayacağım geldi aklıma. Şimdi bu son ağacımız olsun. Bunu kırdıktan sonra, yani kestikten sonra evimize başlayabiliriz. Ve size fırın yapmayı da göstereceğim. Her türlü alet edevat da yapmayı göstereceğim. Şimdi dilerseniz biraz da bundan alarak bundan da kömür üretebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi ağacımızı kesiyoruz. Evet, ağacı bu sefer sömürdük. Şimdi evimizi yapmaya başlayabiliriz. İnek! İnek! Hop! Öldü. Ölmedi. Niye ölmüyor kardeş? Sorun mu var? Ver etini bana. Aferin. Evet, gördüğünüz gibi bu hayvanlardan da et düşüyor. Bu oyunda domuz da var ama ben pek sevmiyorum. Ama en doyurucu et domuzun eti oluyor.
Ve tavukların canı 4 vuruşluk. Elinizle tavuğa 4 tane vurunca ölüyor. 2 tane vurdum. Evet, bu tohum şunlardan çıkıyor. Yerdeki çimenlerden. Bu 3 oldu. Bu da 4. Gördüğünüz gibi öldü. İneklerin canı 10 diye biliyorum ama bir deneyelim. Çok bayağı bir kasma oldu. Şimdi geçti. Evet, bu inek ölecek. Bu inek bana etini verecek. Evet. Şu anda evimizi yapmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yumurta aldım yerden. Yumurta nereden geliyor? Gerçek hayattaki gibi tavuklardan geliyor. Dilerseniz şöyle bir etrafı temizleyelim evimiz için. Elimde tohum olduğu için elim yanıma geliyorlar. Tavuklar gördüğünüz gibi beni takip ediyorlar. Peşimi bırakmıyorlar. Belki evin içinde besleyebilirim birkaçını. Ve böylece tavuk çiftleştirmeyi de gösteririm size. Ama onları sonra yapsak daha iyi olur. Çünkü ilk gecemiz. Şimdi hemen evimizi yapmaya başlayalım.